<clears throat> Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Avusturya Kral Kuşçu Murat Tektaş. Çoktandır video çekmiyoruz arkadaşlar. Bugün İlyas kardeşimin mekanına geldik. O da işte. Benekli kuşu dışarıda kaldı ya, bugün indirememiş. 5 saat havadaymış. O da işe yetişmek için bir an önce gitti. İşe gitti. Neyse biz de diğer arkadaşla geldik. Diğer boza attık. Ya diğeri de şey, bir tane çikolata mı ne, o da kümesten çıktı. İnşallah o iner ya, bir boza da bakalım. Boz da şey arkadaşlar, o da Ali Atan kuşlarından. O da yeni teke düştü. İnşallah bir şeyler yapacak bize. Maşallah yer bir numara arkadaşlar. Yer de güzel. Yer güzel, yeri güzel. İnşallah bunu indirebilirse kuşları izleyeceğiz ya. Arkadaşlar beni sorarsanız bugünlerde kuş uçurmuyorum. Maalesef çok yoğun maşallah maşallah arkadaşlar. Maşallah. Bu gök de benim Türkiye'den gelen arkadaşlar. Bu da benim gök. Bu herhalde yumurtlayacak hepsi maşallah. Sistemleri de güzel. Benekli indi arkadaşlar. Benekli indi. Bunu bir izleyelim. Ali Usta ile geldik. Ay dedim bir video açalım hazır gelmişken.
İyi yapmışsın.
Evet. Bu da yeni patladı arkadaşlar. Maşallah bir şeyler yapacak. Dediğim gibi diğeri de gelseydi ya. Benim karaçilerin yavrusu arkadaşlar. Valla bugün 4-5 saat havadaymış. Bunun annesi de şey arkadaşlar, benim o gök benekli var ya uçurdum. İlyas da burada uçurdu, sonra ben götürdüm. Kanat kuyruğunu çektik. Makasladım sonra da çektim. İnşallah makastan sonra bir daha uçuracağız. Babası da benim gök şampiyonun oğlu. Maşallah bu da bir şeyler yapacak ha. Haydi oğlum. Maşallah. Maşallah taban da o biçim. Maşallah haydi. Biraz gevşek de. Düzelt lan. Aferin. Ha. Daha da olur ya. Daha yeni kuş. Daha da olur. Annesi de böyle saçmalıyordu da önceleri. Sonra düzeltti maşallah. Ama benekli acayip ya Ali ya. Benekli acayip benekli maşallah. Vallahi hareketleri aynı annenin hareketleri. İnşallah yapar tabii daha.
Maşallah. İyi ya valla bu kuştan umutluyuz arkadaşlar. Dedesi benim şey, o şampiyon var ya, şampiyon öz dedesi. İnşallah bir şeyler çıkacak. Bunu babasını da kendi kuşumla kırmıştım o gökbenekliyle. İnşallah bir şeyler izleyeceğiz yakında. Maşallah maşallah. Aferin. Vallahi hedeften de şaşmıyor ha. Ali Usta onu bir yere bırak, bir böyle bir izleyelim. Maşallah arkadaşlar. Maşallah güzel bir yanar döner ya. Bunu da yeni yeni teke almış arkadaşlar inşallah. Maşallah tipi de güzel ha. Kıt parça. Sanki bir ses geldi ne ya. Uçuralım mı Ali Usta?
Uçur abi.
Maşallah. Haydi bismillah. Vallahi maşallah yani arkadaşlar tekte uçan kuş çok arkadaşlar. Bizde şu an yok. İnşallah. <clears throat> Ya dediğim gibi inşallah benekli gelir ya. Ali sen yine de oralara bir bak ya. Ya bugün de şansımız geç işe gideceğiz. Burada bayram. İnşallah kuşu bekleriz ya. Bir saat iki saat burada bir bekleyelim. İnşallah kuş gelir arkadaşlar. Bu bir ısınsın. Bir bakalım. Dediğim gibi mekanı güzel arkadaşlar. Çok güzel kuşları var. Hep çoğu hediye benden gitme arkadaşlar. Şu köşe, şu karaçil benim karaçillerin yavrusu aynı. Şu karaçil. Şu mor çil aynı benim kuşlardan arkadaşlar. Maşallah çok güzel kuşları var ya. Benim de size yakında bir sürprizim var arkadaşlar. Niye kuş uçurmuyorum? Neden videolar gelmiyor? Yakında güzel bir video paylaşacağım. Takipte kalın arkadaşlar. Her şey güzel olacak. Hayırlısı bakalım. Vallahi bu deve tüyü yani hoşuma gitti. Bugün yağmur da yağıyor arkadaşlar bu arada bakın. Bakın yağmur da yağıyor. Yağmura rağmen kuş uçuruyoruz bakalım. Benekli gelseydi o acayip ya. Anne baba benim damızlı kara çillerim. Bugün 4-5 saat uçmuş ya arkadaşlar, bırakmış işe gitmiş mecbur. Valla beni aradı, dedi Murat ya bir yetiş inşallah yerdedir, içeriye koyarsın. Valla geldik bir şey yok arkadaşlar. Atmaca almadıysa gelir inşallah ya. Valla kümesleri de güzel arkadaşlar. Kümesi de güzel yapmış. Maşallah.
Valla ben geçen geldiğimde bu kuş düz takla atıyordu. Yani daha yeni uçuyordu. Bu herhalde bir iki seferdir böyle tek. İşte bu bugün ben geldim, bu ikinci sefer herhalde tekti. İnşallah diğeri gelir ya. Diğeri değerli de. Haydi arkadaşlar maşallah. Hadi gir lan. Haydi koçum. Arkadaşlar kuş yeni olduğu için yani daha tam şey değil, havasında değil. Ama güzel kuş. Geçen bunun videosunu paylaşmıştım arkadaşlar. Çok güzel seferler yaptı yani kuş. Vallahi inşallah benekli gelir ya. Vallahi inşallah gelir. İn lan. Vallahi arkadaşlar yani iyi kuş, taklalı uçuyor. Geçen çok iyi seferler de yaptı ama daha yeni ya. Biraz da erkek kuş. Vallahi içeriye sokmaya çalıştık, bir daha uçtu. Neyse hayırlısı ya. Aynı şey yap, Karaçil de bir at o yavruyu. Benim karaçillerin yavrusu arkadaşlar, o da karaçil. Onu da bir atalım, bizleyelim. Süzmeler müzmeler güzel ama kuş doğru düz uçurmamışlar ya. Hey koçum aslanım, maşallah sana. Bunlar da yavru arkadaşlar. İlyas kardeşim bunları uçurdu. Yavaş yavaş teke düşerler inşallah. Çok esnek bir kuş ha. Bunlar tam daha hazır değil arkadaşlar. Daha bunlar 1-2 ay sonra tam belli olur. Uçmaya bir devam etsinler bakalım, maşallah maşallah. Kuşlar biraz alçaldı arkadaşlar. Bunun üzerinde de daha sık var ya. Ama yeni, yavaş yavaş teke düşecek gibi. Maşallah. Haydi aslanım. Vallahi 1-2 ay sonra bunlar canavar olur. Arkadaşlar o giden benekli var ya, inşallah gelir de onun iki tane kardeşi de bende daha. Bir tane boz, yok üç tane, iki tane karaçil, bir tane de boz. Vallahi inşallah o benekli gelir, benekli gelmezse o iki tane daha arkadaşa hediye ederiz. Olmazsa direkt damızlığa atsın, onların altını uçursun. Hayırlısı bakalım, inşallah gelir yine de.
Vallahi dediğim gibi bir ay sonra bu da hazır. Maşallah maşallah. Arkadaşlar altına biraz bir iki kuş atalım. Bunları bir indirelim. Bir tane daha. Fe Ali şey ya, benim yavru gökü bir uçuyor yavruyu. O nerede? Kış. Arkadaşlar bu da Türkiye'den gelen gök. Vallahi İlyas bunu da şey yapmış. Buna da nefes vermiş maşallah. Oo. <laughs> Neyse bunlar bir. Bu da çok hantal ya. Yani şey kuşu hiç uçurmadık ya. Türkiye'den geldi direkt yavruyken kanat kuyruğunu arkadaş şey yapmış, çekmişti. Şimdi ekeliğine uçacak, yani açılacak. Arkadaşlar benim bir yavru da İlyas kardeşim de onu bana açacak. İnşallah onu izleyeceğiz yakında. Arap da güzel maşallah. Maşallah maşallah. Aha. Maşallah. Git lan devam et maşallah. Vallahi 3-4 takla fena değil. Maşallah Arap da güzel. Arkadaş sabah da uçurmuş. Biz de bu üçüncü sefer bu dever yanar döneri uçuruyoruz arkadaşlar. Vallahi bu da kılıç gibi alıyor maşallah. Vallahi bu da kılıç gibi bir arkadaş bir köyde kalıyor, onda oradan gelme arkadaşlar. Maşallah maşallah. Vay koça bak sen.
Bana nefes hoti.
1 metre uçmayan kuş arkadaşlar havada.
Ha, Murada yana bozi.
<laughs> Haydi ay maşallah koçuma. Deve tüyünün bir seferini daha yakalayabilsek güzel olur. Gir lan maşallah. Maşallah. Aslanım benim maşallah sana. Yürü lan. Bu dördüncü, beşinci sefer arkadaşlar uçuruyoruz. Kuşta hal bırakmadık. Din iman kalmadı kuşta. Haydi. Kanatlar da eksik arkadaşlar bu arada. Bakın kuş zorlanıyor ha. Zorla gidiyor. Maşallah maşallah hava. Artık havayı bırakmış. Yerde devam edecek. Bunlar bir insin arkadaşlar. Başka sürprizlere dön. Merhaba arkadaşlar. Benim gökün yavrusunu dağıttık. Boz benekliyi dağıttık. Arkadaş bir tane de Arap attı. Maşallah o da yavaş yavaş burun dikiyor havaya.
Bu da şey abi şu Ali. Bu da şey arkadaşlar, bu da o yukarıdakinin yumurta kardeşi. Bu da çok ağır ya. Yani yine de bundan umutluyuz ya. Bundan iş çıkar. Erkeği bilmiyorum da. Vallahi hayırlısı ya bunlar. Vallahi diğeri daha düzeltiyor arkadaşlar. İkisi de. Ya tabii bu kuştur arkadaşlar, belli olmaz yani. Uçurursun uçurursun, kötü olarak verirsin. Sonra da iyi çıkar. Yani çok çok emek vereceksin arkadaşlar. Uçuracaksın uçuracaksın. En az 6 ay bir kuşu uçuracaksın ki karar vereceksin. Maşallah. Vallahi bende de aynı böyle yapıyordu havada. İlyas'ta da yapıyor. Bakalım sonu ne olacak. Halbuki arkadaş da her gün uçuruyor ha. Maşallah maşallah. Vallahi hareketleri aynı annesi. Ya o erkek tamam da bunların babası tamam da anneyi de damızlık getirmiştik. Tam bilmiyoruz ki. Maşallah. Neyse videoyu sonlandırmayayım arkadaşlar. En son kuşları hepsini yerde izleyelim. Arkadaşlar nihayet şey benekli kuşumuz geldi ya. İnşallah indiririz yere. Biz de tam gidecektik. Vallahi dualar da ettim, dedim inşallah gelir gelir. Ya şansa da bunu diğerleri bilmiyor ki. Maşallah Ali Usta da hangisini atsa o havaya gidiyor. Vallahi maşallah var ya. Adam bize resti çekiyor. Maşallah. Arkadaşlar bu da benim karaçilin yavrusu. Bu şey değil mi Ali, morçil olan değil mi? Bu morçil. Maşallah çok güzel hareketleri var. Demek ki Benekli'nin videoları videoya şey olacak ya, videoya girecek. Hayırlısı bakalım. Vallahi belki şey de olabilir ha. Haydi maşallah. Sonunda geldi arkadaşlar, bakın şu. Ya arkadaş da bıraktı işe gitti ya. Kesin bu ya atmaca kovaladı bunu ya bir şeyler oldu. Ha kuyruğu da indirirsek bunun seferlerini izleyeceğiz inşallah. Maşallah. Baba motor gibi arkadaşlar. Yani kuşta bu şeylik yok. Bir de acayip aç ha. Daha yem de yememiş arkadaşlar. Ali Usta öbürü de inmiyor ha. Senin bu şey de inmiyor. Bu da deve tüyü. Bu uçmasaydı iyi olurdu. İnşallah iner. Ben bir köşeme çekileyim arkadaşlar. Ama benekli kızmış ha. Benekliye güzel bir erkek lazım. Haydi in. Maşallah maşallah. Vay. Deve tüyü 1 metreden aldı. Maşallah.
Şarjım da bitecek. İnşallah beneklinin bir iki seferini izleriz ya. Bu da boz olan arkadaşlar bak. Maşallah maşallah. Yani İlyas kardeşimde boş kuş yok arkadaşlar. Hepsi efsane. Sen bin. Ha. Aferin. Sen de bin. Haydi inin haydi. O hangisi ya? Ha, o mor olan. Fındık hadi seni izleyelim hadi gel. Vallahi takalı da inmiyor arkadaşlar. Takalı da havada ya. Hadi kızım sen de git. Ha o makaslı arkadaşlar. Haydi. Ama hiç yerde gözü yok ya maşallah. Vallahi hiç yerde gözü yok ya. Helal kuşun geldi ya. Arkadaşlar motora bakın motora. Hey maşallah. Hey. <laughs> Hey maşallah sizi. <laughs> Vallahi billahi ya. Arkadaşlar bu bendeki o şey var ya yavrularla uçuruyordum. İlyas kardeşimin gönlü girdi. İlyas'a verdim. Maşallah maşallah maşallah. Maşallah. Oyunu bırakmıyor Ali Usta. Kuş böyle olacak. İnşallah şu takalı inmiyor ki bir. Şapkalı indirsek. Ben videoyu burada durdurayım arkadaşlar. Çünkü şarjım gidecek. Devam ederiz.
Şapkalı pırtıyım oğlum bro.
Maşallah. Vallahi tamam kuşun arkadaşlar hiç yerle alakası yok. Maşallah. Sabahtan beri dışarıda. Bir seferini izlesek güzel olacak ya. Ben de merak ediyorum. Ben de bugün geldim. Yani ilk defa bugün canlı izleyeceğim. Yani sabahtan beri 5-6 saat bugün uçmuş arkadaşlar. 5-6 saat maşallah. Haydi kızım gir. Hadi kızım. Arkadaşlar bunun babası böyle beni kanser ediyordu. Bunun babası var ya. Yemin ederim indiremedim bu kuşu. Atmaca kovalamıştı. Haydi bir seferini şey yapsak yeter ya. Vay, onlar şey yap, saati altına hadi gitsin ne yapacağım. Kuşta derman da kalmadı vallahi. Ama bak yeri hiç takmıyor kuş. Güzel bir sefer yakalarsa güzel olacak.
Ama tam hedef kuşu arkadaşlar maşallah. Orijinal sıfır damcı. Vallahi bu yaşında babasını uçursam indiremeyiz aynı. Kuş da çok yorgun ya. Vallahi indirebilirsek arkadaş buna şey atacak arkadaşlar. Makas atacak, bunu bir dinlendirecek. Kanat kuyruk düzeltsin, sonra yine uçuracak. Ya öbürü bela oldu, öbürü şimdi inse onu izleyeceğiz de.
Give boy. Çıkay çıkay.
Maşallah maşallah, ters atmasaydı <laughs> o da.
Çıkay.
Vallahi Ali Usta sende boş kuş yok yani. <laughs> Yani arkadaşlar bakın bakın.
Ha siyarı tenen o. Ha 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 meska. Ha ha.
Allah in oğlum in yeter ya.
Ha yani tamam.
O da inmiyor ya. Allah Allah.
Tamam ha pile tabi bu.
La bu ne ya? Hadi hadi kızım hadi gel hadi. Şimdi inmesi lazım arkadaşlar. 5-6 saattir dışarıda. Vallahi hal kalmadı ya. Bir yere çarpacak şimdi. İnşallah iner ya. Seferde de geçtim. İnşallah kuşu indiririz arkadaşlar. Biz de tam gidecektik ya. Bak kuş çok yorgun ya. İnşallah indiririz bunu. Hadi yavrum git işte hedefine. Sen ne uğraşıyorsun da? Ama hal kalmadı. Babası da böyle arkadaşlar. Böyle yerden uçardı hep. İnşallah şarjım bitmez. Tam indirebilirsek süper olur ya bir. Maşallah. Haydi kızım. Hal kalmadı ya, şimdi tutarım. Aha maşallah. Maşallah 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 maşallah. Vallahi daha ne istiyor Ali Usta? <laughs> Maşallah.
Ha ne yapsın?
Yani bu haliyle daha ne yapsın? Vallahi ne yapsın Ali Atak kardeşim boşuna demedi mi Murat bu kuş daha ne yapacak işte. Vallahi diyorum ya. Kızım bir oyun daha yakalayabilirsek arkadaşlar güzel olur. İşte babasının huyu da aynı böyle. Şimdi onun yanına da gideceğiz arkadaşlar. Bunu indirelim arkadaşlar, oraya gideceğiz. İki şampiyonun yanına gideceğiz inşallah.
Babası da ihale kuşu.
Arkadaşlar babasını da ihalede almıştım. Herkes bana gülmüştü. Yalnız güzel bir kuştu. Hoşuma gitti. Ya arkadaşlar da burada hep diyordum ya, diyordum Ali Usta bu kuşta bir şeyler var, bir şeyler var. 2-3 sene o kuşla uğraştım. Bak sabrettim, sabrettim. Ay yavrusunu izliyoruz arkadaşlar. Biz yerde de kuşta anlarız, havada da anlarız, çatıda da anlarız, her yerde anlarız kuşçuluğunda. Biraz heyecandan karıştırdım arkadaşlar. Kusura bakmayın, ben de böyle. Arkadaşlar bir sefer daha yakalasak ben kapatacağım. Şarj gidecek ya. Şarjımız da bitecek. İnşallah iner ya. Valla olmazsa şu ağaçları da hepsini kaldıralım. Ne yapalım kuş için ya.
Yani kendi yerimiz olsa arkadaşlar, kendi evimiz olsa vallahi kaldırırım hepsini. Dümdüz yaparım buraları. Bunun anne babası da şeyde arkadaşlar. Bunun annesini benim araba vurdum. Türkiye'den gelen Arap. Babasını da Ali Atak'tan gelen Karaçi'ye vurdum. Yani daha efsaneler gelecek arkadaşlar. Sadece takipte kalın. Video da uzadı bu sefer bugüne. <laughs> İnmiyor ya. Aslında Ali Usta biraz yemem bu bir şey olsun ya. Hey maşallah, böyle kafamızın üstünde oynar. Vay Allah'ına kurban senin. Hey maşallah. Arkadaşlar biraz yem de attık. Maşallah. Heh. Sabahtan beri açlıktan öldü ya. Ya kızım başta gelseydin senin seferlerini güzel güzel çekseydik ne olacaktı ya. Maşallah kızım. Vallahi geliyor geliyor kafamızın üstünde oynuyor arkadaşlar. Maşallah sana. Arkadaşlar bu videoyu kaçırmayın ha. Sonuna kadar izleyin, atlamayın. Kral Kuşçu ve arkadaşları nasıl kuşlar uçuruyor hep birlikte izleyelim. Takipte kalın. Bu kuşlardan istiyorsanız sahiplendirebiliriz arkadaşlar. 3-4 kardeşi bende kuşların. Vallahi kendini perişan etti ya. Vallahi yine de Allah bizi seviyor. Kuş geldi ya. İnşallah yerine doğru dürüst indirebilirsek arkadaşlar güzel olur. Haydi kızım.
Let's go. Ha ha.
Haydi. İki sefer mi?
Hazırım ne
Üç seferini yakaladık.
Bir çorba ye bu.
İnşallah. Vallahi artık Ali Usta bunun ayarını verecek artık. Makas mı atacak?
Bilmiyorum.
İnşallah indirebiliriz arkadaşlar. Vallahi billahi aslında ben yakalarım ha. Bir sefer daha yakalayalım arkadaşlar. Ben telefonu kapatayım. Ben bunu şey yapayım. Vallahi yakalarım. Haydi. Haydi kızım yerine in yeter ya. Ya bunların soyu zaten böyle sıfır damcılar. Bu ağaç olmasa büyük ağaç biraz engel oluyor da kuşa. Kızım düşeceksin ya Allah Allah. Hasta keşke. Hadi kızım. Haydi. Ya bir kere gözü yerde değil ki kuşun.
Aslında ben yakalarım. Vallahi yakalayayım mı ya? Ya arkadaşlar dedik yani inişini bir gösterelim size ya. Hadi haydi. Ya yere çakılacaksın. Haydi in oraya bir köşeye in ya. Vallahi billahi yavrum bak kendine kış ettin yeter ya. Tamam uç uç da bu kadar uçma ya. Ya inşallah oraya bir yere çakılmaz. Geliyor geliyor da. Maşallah kızıma maşallah. Alın size kral kuş. Daha ne istiyorsunuz? Vallahi billahi yeminle babasının kopyası ya. Kuş indiremiyoruz arkadaşlar. Kuşu bindirebilirsek süper olacak ya. İnşallah yağmur yağar indiririz. Hadi kızım. İnerse buna makas atacağız arkadaşlar. Tamam. Hadi kızım. Haydi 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 haydi. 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 Ya sende derman kalmadı kızım. Ya kaç saattir havadasın ya. İnşallah indiririz arkadaşlar. Maşallah. Bakın arkadaş altına da girdi. Kuş indiremiyoruz. Yağmur da yağıyor. İşe de gideceğiz arkadaşlar. 10 saat kuş uçar mı 10 saat ya? Maşallah kızıma. Haydi. Benim şarjım bitti arkadaşlar bu arada. Arkadaşın telefonuyla çekiyoruz. Maşallah maşallah. Kuşta hal kalmadı ki. Hadi kızım in ya. Vallahi video çok uzadı ya. Hadi kızım. Hadi kızım. Hadi in yeter. Haydi. Ya daha şampiyonun yerine de gideceğim arkadaşlar da Benekli baya bizi uğraştırdı bugün ya. Maşallah kızıma. Haydi ıslandı su içinde kaldı ya. Aferin. Aferin sana. Arkadaşlar kuşumuz indi. Videoyu burada sonlandırıyorum. Yağmur da yağdı, biz kaçacağız. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.